Cehennem ehlinin çoğunun kadınlardan oluştuğuna dair rivayet uzun bir rivayetin bir kısmıdır. Bu uzun rivayeti şöyle toptan hatırlayacak olursak, Hazreti Peygamber Efendimiz Ebu Said el-Hudri'den naklediyor bu hadisin meşhur tariki. Hazreti Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Ramazan veya Kurban Bayramı namazlarından birisinde erkekler cemaati ile birlikte bayanlar cemaatine namaz kıldırdıktan sonra kadınlar cemaatinin tarafına geçiyor ve onlardan sadaka vermelerini talep ediyor. Muhtemelen Müslümanlar zor bir gazveye hazırlanıyorlar. Hazreti Peygamber de bu gazve için hazırlık yapmak amacıyla kadınlardan tasaddukta bulunmalarını istiyor. Hadisin Arapça ifadesi hatırlayabildiğim kadarıyla şöyle: Ya ma'şeran nisa tasaddakna. Ey kadınlar cemaati, sizden sadaka vermenizi istiyorum. Tasaddukta bulunun. Hadisin bundan sonraki kısmı problem olan kısım. Şöyle buyuruyor Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam: Fe inni uritu kunne ekfera ehlin nari. Bana cehennem halkının çoğunun kadınlardan olduğu gösterildi zira. Şimdi bu ifade Hazreti Peygamber'in kadınlara vaaz verirken, onlardan tasadduk talebinde bulunurken bir istidlal, bir gerekçe olarak söylediği ifade. Bana cehennemliklerin çoğunun kadınlardan olduğu gösterildi. Orada bulunan kadınlardan birisi, cemaatte bulunan kadınlardan birisi bunun gerekçesini soruyor. Febime ya Resulallah? Neden peki ya Resulallah kadınların çoğu cehennemlikmiş? Peygamber Efendimiz şöyle cevap veriyor. Fe inne kunne tukthirna'l la'ne ve tekfurna'l aşira. Çünkü siz çokça lanet okur ve eşlerinize karşı nankörlük edersiniz. Şimdi burada cehennemliklerin çoğunun kadınlardan olduğu, çünkü onların çok lanet okuduğu ve eşlerine nankörlükte bulundukları ifade edilmektedir. Burada günümüzde takınılan yer, kadınların çoğu neden cehennemlik? Erkekler de günah işliyor. Hatta erkekler adam öldürmedir, uyuşturucu ticaretidir günümüzde. Pek çok büyük günahlara, büyük suçlara karışıyorlar. Peki neden kadınların çoğu cehennemlikmiş? Burada bir e, cinsiyetçi bir yaklaşım var mı modern tabirle? Benim anladığım kadarıyla bu ifade Hazreti Peygamber'in vaazda kullandığı bir mübalağa ifadesidir. Arapçada bu mübalağatun lil hadri veya mübalağatun lil hassi. Bir şeyi teşvik veya bir şeyden sakındırmak için vaaz üslubunda abartılı ifadelerle bir şeyi ifade etmek olarak söylenebilir, ifadelendirilebilir. Yani Hazreti Peygamber Efendimiz kadınları sadaka vermeye teşvik için böyle bir gerekçelendirme sunuyor. Onun neden böyledir cevabına da şundan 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 dolayı diyor. Şimdi hadisin ifadelerine bakacak olursak orada dikkat çekmek istediğim bir şey var. Resulullah Efendimiz fe inni üritukunne, bana gösterildi diyor. Cehennem ehlinin çoğunun kadınlardan olduğu bana gösterildi. Hazreti Peygamber Efendimiz'e ya Miraç'ta veyahut böyle uyku uyanıklık arası yakaza halindeyken üst alemden bir takım şeyler, cennet cehennem ehlinin durumlarından bir takım şeyler gösteriliyor. Hazreti Peygamber Efendimiz burada ola ki o cehennemin dehşet verici manzarası karşısında kendisine cehennemliklerin çoğunun kadınlardan olduğu şeklinde gelmiş olabilir. Çünkü bu ifade Cehennemliklerin çoğu kadınlardandır gibi kesinlik ifade etmiyor. Bana gösterildiği kadarıyla söylüyor. Burada bir ihtimal ifadesi var. Veyahut şöyle de diyebiliriz. Biz cehennemliklerin sayısının veya oranının ne kadar olacağını bilmiyoruz. Diyelim ki kadınların oranı yüzde elli bir veya yüzde elli iki oldu. Veya şu kadar trilyon insandan artı on veya artı yirmi, artı elli kadın daha fazla cehennemlik oldu. Bu Hazreti Peygamber'in sözünün doğruluğunu ifade eder. Kanaatimce oraya çok takılmamak lazım. Hatta oraya hiç takılmamak lazım. Bence bu bir mübalağa ifadesidir. Burada asıl vurgulanmak istenen, ey kadınlar sadaka vererek kendinizi cehennemden koruyun. Çünkü çoğunuzun cehenneme gitme ihtimali vardır şeklindedir. Şöyle bir varsayım da olabilir. Örnek üzerinden bunu anlatmak istersek, mesela bir hoca çoğunluğunu tembel öğrencilerin oluşturduğu bir sınıfa bakarak şöyle diyebilir dönemin ortasında. Böyle giderse bu sınıfın çoğu bu dersten kalacak arkadaşlar. Baştan bunu söyleyeyim şeklinde. Bu böyle bir uyarı ifadesi olarak anlayabiliriz. Yani orada öğrencilerin ders çalışmaya, dersi ciddiye almaya bir teşvik, bir uyarı anlamı olduğu gibi Hazreti Peygamber Efendimizin de aleyhissalatü vesselam kadınları tasadduk vasıtasıyla kendilerini cehennemden korumalarına bir teşviktir şeklinde anlayabiliriz.